Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu bir mekanik klavye olacak, başlıklarına görebildiğiniz gibi. James Donkey sıfır sıfır yedi oyuncu faresi incelemiştim ve bayağı büyük bir ilgi gördü. Öncelikle bu gösterdiğiniz ilgiye teşekkürlerimi hemen böyle koca koca iletiyorum arkadaşlar. Ve onun hemen akabinde James Donkey'i duyan takipçilerimiz de bu firmanın arkadaşlar mekanik klavyesini incelememi istediler. Ve hemen yorum kısmına James Donkey altı yüz on iki mekanik klavyesini inceler misin diye yorum yazdılar ve tabii ki de sizlerin isteğini kırmak olmaz. Ve karşınızda James Donkey altı yüz on iki mekanik klavyesi bulunuyor. Şimdi James Donkey kimdir diyen ilk defa videoyu izleyen kişi için şunu söyleyeyim. James Donkey bünyesinde profesyonel kaliteli oyuncu ekipmanları üreten bir firma. Bugün nasıl Çin'de Xiaomi bir e, telefon bakımından yüksek kaliteye sahip bir firma ise James Donkey de Çin'in oyuncu ekipmanları tarafında yüksek kaliteye sahip bir firma arkadaşlar. Detaylara bakacağız. Öncelikle gelin şu cihazın bir kutusunu açalım istiyorum. Şöyle bir paketi var zaten kutusunun, her zamanki gibi klasik siyah ve turuncu teması var. Cihazın şurada bir tane orijinal bandrolü var arkadaşlar. Neyse bunları geçelim. Kutuyu açtığımız zaman bu şekilde karşılıyor. Aha da buyurun. Bakın. Oğlum bir geri dur. Geri dur. Bu şekilde karşılıyor dostlar. Bir tane tuş çıkartma aparatımız var. Turuncu. Kullanım kılavuzumuz var. Aa, başka da bir şey yok zaten. Ve klavyemizin kendisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lakin cihaz bayağı bir ağır arkadaşlar. Gerçekten bir kilo, bir buçuk kilo falan sanırım galiba. Bayağı ağır bir cihaz olmuş kendisi. Cihazın arkadaşlar malzeme kalitesi gerçek anlamda çok yüksek bir malzeme kalitesi. Zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Hani bir gacırdama, gucurdama kesinlikle yok. Çok kaliteli bir cihaz olmuş. Cihaz Motospeed serisindeki o klasik açan R G B'ye karşı bir R G B klavye değil. Turuncu yani sarı ışık veriyor. Turuncu ışık da arkadaşlar gözü en az yoran ışıklardan bir tanesi olduğu için ve ben de açıkçası R G B pek fazla sevmiyorum. Kasamda bile R G B L E D olmasına rağmen sadece beyaz tek renkleri falan kullanıyorum. Ve burada dediğimiz gibi R G B bir mekanik klavye yok karşımızda. Blue Switch, yani sizin en çok sevmiş olduğunuz, en çok ses çıkartan klavyelerden bir tanesi yani arkadaşlar. Gelmesi üç hafta falan sürdü. Fiyat olarak ise altmış dokuz yetmiş dolar arasında ya da açıklama kısmında link var. Fiyat belki güncellenmiş. Oraya bir kontrol etmeniz yarar var. Bugün karşınızda yüksek kaliteli bir mekanik klavyeyle bulunmaktayım. Şimdi gelin cihaz yakından bir bakalım. Evet dostlar, James Donkey altı yüz on iki gördüğünüz gibi karşımda duruyor. Hemen şöyle kablosuna bakalım. Kablosu arkadaşlar kumaş sarım bir kablo. Görmüş olduğunuz gibi gayet kaliteli bir kablosu olduğunu söyleyebilirim. Altın kaplama bir U S B ucumuz var. James Donkey yazısını buraya vurmuşlar arkadaşlar. Şimdi ben bunu alacağım, bir bilgisayara takayım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar takar takmaz ışığımız da yandı. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz parlak. Klavyeye geçmeden şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane tuş çıkartma aparatımız bulunuyor. Mesela neyi çıkartalım? P'yi çıkartalım.
Çıkarttık. Gördüğünüz gibi mavi switch'imiz bulunuyor. En çok ses çıkartan switch arkadaşlar. Şurayı da çıkartalım. Çıkarttık gördüğünüz gibi. Şimdi bunun yanı sıra çok rahat çıkıp takılabiliyor. Cihazın yanlarda metal çerçeveler bulunuyor. Çok güzel olmuş. Soldaki çelik ise arkadaşlar James Donkey logosuna sahip. Cihazın tasarımını çok beğendim. Malzeme kalitesi olarak ciddi oranda çok kaliteli arkadaşlar. P C B'si iki kat güçlendirilmiş bir P C B olduğunu James Donkey söylüyor. Su geçirme noktasında ise cihazı su geçirmez değil ama suya karşı dayanıklı. Yani su tutma, su içine su dökmeyin. Burada F N tuşuyla ışığımızı şu eksiyle kapatıp artıyla yükseltebiliyoruz, arttırabiliyoruz. Hemen deneyelim. Şu anda kapandı gördüğünüz gibi ışık. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Dediğimiz gibi ışık arkadaşlar turuncu bir şekilde karşımıza geliyor. F N artı scroll yaptığımız zaman klavyenin ışığı tamamen kapanıyor. F N artı scroll tekrar yaptığımız zaman tekrar açılıyor. Buradaki home tuşu ise cihazın nefes alıp yani veya kalp atışı da dediğimiz o ritme sahip oluyor ışığı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cihazın ışık üzerindeki modları bu kadar dostlar. Yani farklı bir modu yok cihazda. Sadece ışık açıp kapatma seçeneğimiz var. Nefes alıp verme modumuz bulunuyor. R G B değil cihaz dediğim gibi sadece turuncu bir renge sahip. Tasarımının çok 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 şık olduğunu söyleyebilirim buradan. Çok beğendim. Açıkçası ben dediğim gibi R G B pek fazla önemseyen birisi değilim. C K yüz sekize göre şimdi gelin eksi artılarına bakalım. Çünkü C K yüz sekizde bunun fiyatı tamamen aynı. Cihazda yazılım desteği bulunmuyor. En azından ben biraz araştırmamda bunu bulamadım. Burada bilek desteğimiz bulunmuyor. Üçüncü bir nokta ise cihazda R G B L E D bulunmuyor. Sadece tek renk seçeneğimiz var. Peki cihazın C K yüz sekiz oranı artısı ne derseniz cihazın malzeme kalitesi C K yüz sekiz oranla ciddi oranda başarılı. Tuşların şimdi yazma hissiyatına gelelim. Onlardan da bahsedeceğiz dostlar. Duyduğunuz gibi arkadaşlar ses seviyesi bu şekilde. Klasik mavi switch. Burada bir şey vurgulamak istiyorum. Cihazın switch'indeki bulunan geri tepkime Motospeed'de bulunan switch'ten daha başarılı. Hani buradaki basma hissiyatı daha tok, daha hoş bir hissiyat veriyor. Ses olarak zaten aynılar ama cihazın kullanımı daha tok ve daha hoş bir hissiyat verdiğini eklemek istiyorum. Ve malzeme kalitesi olarak da cihazın Hani bayağı kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Buradaki gösterge ışıkları ise tam da benim böyle istediğim ideal şekilde yapmışlar. üç tane ışığımız var ve buradaki mavi ledler de gayet hani kabul edilebilir bir parlaklığa sahip. Burasının hoş olduğunu eklemek istiyorum. Bunlara ek olarak ise cihaz üzerinde bir tane de Windows kilit tuşu bulunuyor. Oyun oynarken bu sizin çok büyük işinize yarayacaktır. Buradan Windows tuşunu kilitleyebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz yani. Evet dostlar, cihaz bu şekildeydi. Dediğim gibi çok fazla abartacak bir noktası yok. Cihazın yazma hissiyatından bahsettim, ışıklarından bahsettim ve seslerini sizlere birlikte göstermeye çalıştım. Malzeme kalitesi benim dikkatimi çeken en büyük noktaydı ve zaten burada James Donkey kalitesini gerçek anlamda konuşturulmuş ve tasarım olarak da gerçekten de çok kendine özgü bir tasarımı ve çok başarılı bir tasarım olduğunu eklemek istiyorum. Evet dostlar, en nihayetinde bir videomuzun sonuç kısmına geldik. Burası çok önemli. Bu cihaz hakkında hükmümüzü şimdi vereceğiz. Burayı detaylıca dinlemeyi unutmayın. Şimdi James Donkey'i aldığınız zaman gerçekten de cihazın kalitesi size çok olumlu bir şekilde geri dönüyor. Zaten cihazı eğer alıp kullanırsanız Switch'inin bile size basma hissiyatı olarak çok daha kaliteli bir hissiyat oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi burada James Donkey'in zaten hiçbir zaman iddiası ben bir Motospeed'e rakip değilim diyor adam. Adamın iddiası şu: ben Corsair'a, Razer'a veya Cooler Master'ın oyuncu ekipmanlarına rakibim diyor. Beni ona göre değerlendir. Benim kullanmış olduğum malzeme zaten buna göre diyor. Bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Bu cihazın içerisinde anakart yani P C B'sinde silikonize edilmiş iki katlı bir P C B bulunuyor. Bu da cihazın sıvıya karşı daha dayanıklı veya Motospeed'de bulunan tek katlı P C B'ye oranla daha uzun süre bozulmadan kullanma imkanı tanıyor. Burası çok önemli bir şey. İşte cihazın kalitesi burada ortaya çıkıyor. Fiyatına göre cihazın R G B sunmaması veya bilek desteği sunmaması bu cihazın olumsuz bir yönü olarak karşımıza çıkmıyor. Cihaz bu fiyatla zaten çok önemli bir noktayı, kaliteli malzemeyi bize sunuyor. Anakartından tutun, kablosundan tutun, malzeme yapısına kadar kullanılan A B S bile, hani A B S plastik bile üst seviye bir A B S plastik. Bunu cihazın kullanmasını hissedebiliyorsunuz. Ve burada ise arkadaşlar seramik türde baskılar bulunuyor. Yani bu cihazda buradaki F tuşları arkadaşlar hiçbir zaman işte F tuşu olur, A tuşu olur. Üzerine bulunan rakamlar hiçbir zaman silinmiyor. Bunlar arkadaşlar kazıma yöntemiyle işlenmiş tuşlar. Yani burada silinme olmayacak. Cihaz İngilizce klavyeye sahip. Bunlara alıştık. Ama tabii siz sisteminizde Türkçe olarak seçili olduğu için burada işte virgüle bastığınız zaman Türkçe bir karakter veya işte burada ne bileyim noktaya bastığınız zaman farklı bir Türkçe karakter çıkacak. Yani siz alıştığınıza göre bu cihazda yine Türkçe olarak yazabileceksiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte benim çok sevdiğim markalardan bir tanesi olan James Donkey'in gerçekten de üst seviye kaliteli bir mekanik klavyesini inceledik. Cihazda R G B yoktu. Sarı yani turuncu tonda bir ışık bulunuyor. Bu da arkadaşlar sizin gece gözlerinizin diğer klavyelere oranla daha az yorulmasına imkan tanıyor. Kaldı ki zaten turuncu tonlar arkadaşlar gözü en az yoran tonlardan bir tanesi. Hani amacı eğlence, disco parti olmayan kişiler için kesinlikle arkadaşlar bu cihazı tavsiye ederim.
Uygun fiyata kaliteli bir ürün alacaksınız. Dediğim gibi bu cihazı sakın ola ki hani benim samimiyetime güvenin arkadaşlar. Sakın ola ki Motospeed'le karşılaştırmayın. Dediğim gibi hani amacınız hani birazcık daha böyle görsellikse, kaliteyi de biraz öteleyelim gitsin diyorsanız Motospeed alabilirsiniz. Bunları da inceledik. Evet dostlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bugün sizlerle birlikte güzel bir klavye incelemesi yaptık ve çok istenen bir üründü. Ha, bu tür ürünleri hani almam diye düşünmeyin. Yorum kısmında yazın, değerlendireyim. Hani sizin de e, hoşunuza gidecek bir ürün, size benim de hoşuma gidecek bir ürünse almaya çalışıyorum. Şuralara tavsiye ettiğim videolarımı ekliyorum. Linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz ve açıklama kısmında yine ürün linki bulunmakta. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.